Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kas yapma oyunu oynuyoruz. Yani böyle çubuk adamdan güçlü adama gitme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Şu yürüyüşe bakın arkadaşlar ya. Böyle bir yürüyüş var. Evet, bizi buraya götürüyor. Alalım bir tane. Bak, bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle götürüyorsunuz, götürüyorsunuz. Evet, buraya geldiğinizde size iki tane enerji verdi. Sonra gidiyorsunuz. O oku şimdi biraz. Evet. Üç tane çekelim bir de. Aa, çektim. Çok kolay şekilde çektim hatta. Durun bir tane daha çekeyim. Şimdi hop. Beş tane çekebilir miyim? Oha, çok kolay çekiyorum. Benim üstümde niye bebek yazıyor? Cık, anlamadım gitti ya. Ha, bizi buraya götürüyor. Buraya geliyorsunuz. Fark etmiyor. İstediğinize gidin. Bunu, bunu seçiyorum. Buna böyle tıklıyorsunuz. Ne oldu? Aa, topla. Buna böyle tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Kasınız artıyor arkadaşlar. Evet, kasınız arttı. Az önce ne oldu anlamadım. Evet, kasımız arttı. Bizi şimdi bir yere daha götürüyor. Ne burası? Heh. Hayvan açma yumurta. Yumurta açacağız ama yirmi beş tane lazım. Dur, lastik ördek tutalım. Evet, kaç tane tutabilirim? altı tane. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız iki like istiyorum bu videoya. Eğer gelirse devamını çekeceğim. Evet. Gidelim şuraya hemen. Hop. Açalım. Oha. Tekten nadir çıktı. Oha. Abi. Hangisi ha şu? Arkadaşlar yüzde üç şanslık çıktı. Oha. Nasıl ya? Arkadaşlar yüz tane pet açtım, bu kadar şey çıkmaz. Nasıl çıkıyor şimdi bu? Durun şimdi. Heh. Petlere gidelim. Şunu çıkartalım. Şu daha güzel. Heh, bunu takalım.
Evet. Şimdi tuvaleti çekebilir miyim? Tuvalet. Oha. Ağır mı bu? Biraz ağırmış. Aa, gelin hadi buraya. Gelin buraya gelin. Aha. Oha. beş yüz yirmi iki tane enerji verdi. Sadece iki tane çektim arkadaşlar. Bu arada oyunda beş x çalışma var. Eğer beş x çalışmayı bilmiyorsanız anlatayım. O beş x çalışmada her böyle kas tıkladığınızda beşer beşer veriyor. Yani birer birer vereceğine beşer beşer veriyor. Ne ara bitti ya. Oha arkadaşlar kaslanmışız. Kaslarım şekil, önümden şekil. Diğer bölgeye geçebilir miyim acaba? Ben bundan daha kaslıyım arkadaşlar. Aha, senden daha kaslıyım. Sizce ben bunu çekebilir miyim? Çekmeme gerek var mı ki? Varmış galiba da. Şöyle çekelim. Ha. Aa, çektim. Çok kolay çektim. Çok kolay çektim ha. Evet. Aa, burası neresi? Burası. Bak neresi burası? Galiba bilmiyorum ya. Neresi burası? Aa, çekemiyorum. Ya daha ikinci yerin bir tanesini çekemiyorum ya. Rezillik ya. Aa, çekemiyorum. Ya gelsenize. Üç tane gelir. Gelmez. Aa, iki tane çekebilirim zorla. Ya onu da çekemiyorum. Bir tane mi çekebiliyorum? Acaba kaç verecek? Çok merak ettim. Aa, yine de güzel verdi. İşte yine de güzel verdi. Evet. Gidelim. Hop. Şundan bir tane daha çekelim. Kas yapalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ha. yedi yüz üç tane enerji verdi. Evet. Bu arada diğer videoda şurada kodlar var arkadaşlar. Kodları size göstereceğim. Yani iki like gelirse bu videoya devamını çekeceğim. Gelmezse başka video çekerim.
Enerji paketi küçük. Yok. Yok, benim Robux'um yok kanka. Git başkasına sat onu. Evet. Aa, çekiyorum. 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 Arkadaşlar bu arada bugün biz saat ikide video yayınlayacaktım ama yayınlayamadım. Çünkü niye diye soracaksınız. Biz parka gittik arkadaşlar. Ta saat kaç şu an? Saat şu an beş buçuk bir şey. Arkadaşlar yani ikide oyuna girecektim. Arkadaşıma dedim ben saat dörtte gelirim. Videoyu çekeriz dedim. Ama arkadaşlar annem beni o kadar oturtturmuş ki saatin farkında olmamışım. Saat beş buçuk olmuş. Geldiğim gibi çektim ben de. Evet. Gitsene be. Heh. Hop hop. Hadi bakalım. Bana istek atacaksanız arkadaşlar. Eğer at, atacaksanız atın. Roblox S R altı yüz elli yedi. Atacaksanız atın. Atmayanlar da canı sağ olsun. Ne, ne diyorlar? Bu niye bu kadar fazla enerji istiyor ya? Aa. Hop. Aha, başarı geldi. Aa, oha! Arkadaşlar. Kızlar bana düşünsün. Kızlar bana düşünsün. Şu kıza bak. Ay kız ya. Şu erkeğe bak. Şu erkeğin karizmatiğine bak. Ben bunu çekmeyeceğim. Acaba bunu çekebilir miyim? Mesela iki tane çekebilir miyim? Bundan. Gel buraya. Aa, çekiyorum. Çekiyorum. Nereye gidiyor? Heh. Gelin lan buraya. Arkadaşlar bu arada bu eşyanın adını bilenler yoruma yazsın. Bu eşyanın adı neydi? Katlebel. Katlebel yazıyor. Acaba şu topu çekebilir miyim arkadaşlar? Aa durun. Buranın petlerini açmayı unuttuk. Durun. Şuradan bir tane çekek. Aa çekiyorum. Çok kolay geliyorlar. Gel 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 gel. Hepiniz gelin. Hepiniz. Çok kolay geliyorlar. Evet geldiler. Kaç tane enerji? Ne? iki yüz altı mı? Abi şuradaki daha fazla veriyordu ya. Oradaki daha fazla veriyordu. Şimdi evcil, ev, e, evcil hayvan açalım.
Evet, açalım. O beş yüz istiyormuş. Açtım. Açtım. Hadi be, bir tane ver ya. Of. Of ya. Hadi be, çıkmadı. Bunlar kaç veriyor? Ha, yemek alanına geç. Aa, yemek alanına geçtim. Nasıl geçtim buraya? Bilmiyorum. Neyse. Kaç veriyor bunlar? Şunları bir satalım. Kaç veriyor? Oha. yirmi veriyormuş arkadaşlar. Çıkart şunu. Şunu da çıkart. Şunu tak. Bir de şunu tak. Şunu sat. Şunu da sat. Heh. Tamam. Ya bu ne ya? Aa, acaba bunu çekebilir miyim? Yok, çekemem. Turtayı çekebilir miyim? Bakalım turtayı çekebilir miyim? Büyük ihtimalle çekemeyeceğim. Oha, turta beni kendisine çekiyor. Bunu çekebilir miyim? Bakalım. Yo, bu da gelmiyor. Peki sushi'yi çekebilir miyim? Gel buraya. Sushi. Aa, sushi biraz kıpırdıyor. Birazcık kıpırdıyor ama. Gel buraya. Kıpırdamıyor yerinden. Aa. Şunu sodayı çekebilir miyim? Nasıl bir soda bu? Bir tane çekerim ben. Oo, beş tane çekebiliyorum. Ama çok zor çekebiliyorum. <laughs> Hadi. Hadi ya. Hadi. Hadi. Hadi hadi çekerim hadi. Hadi çekerim. Bize sıkıntı olmaz. Hadi çekersem pet açacağım. Çekeceğim hadi çekeceğim. Hadi. Buraya. Evet. Evet. Oha, bir K verdi. Hadi. Hadi bakalım. Gidelim şöyle. Arkadaşlar bu arada benim favori filmim Barolo. Arkadaşlar bir Minecraft. Şu an Minecraft videoları çekiyor. Şu an bir tane kapışma Herobrine'la şey Entity üç yüz üç kapışacak. Açtım. İki buçuk istiyormuş buradaki. Açtım. Ya çık bir tane. Çıkmadı ya. Bari şu çıksaydı ya. Aa.
Kodlar, kodlar ne? Boşver. Kaç veriyor? Ne? yirmi beş mi? Niye açtım ben ya? Ya gerek yoktu ki. beş fark. beş fark var arada ya. Of ya. Şu enerjiyi bitirip kas yapalım. Kas yapalım şöyle. Hop. Hop. Evet, bitti kasımız ya. Evet, video on üç dakika olmuş arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını veya bu vi ay videonun bu oyunun devamını çekmemi istiyorsanız bu videoya iki like bekliyorum. Görüşürüz.